Hastalıkta ve sağlıkta diyemeyeceğim bence çünkü ikimiz de büyük ruh hastasıyız. İyi günde, kötü günde, daha kötü günde hatta en beterinde hepsinde birlikte yıpranmak dileğiyle. Aşkımızdan daha da delirelim. Hiçbir yalana, hiçbir oyuna kanmayalım. Birbirimizi bırakmayalım hiçbir yere. Benimle evlenir misin?
Hayır.
Hayır mı?
Evet, hayır.
Yahu sarhoştum diyorum. Neden anlamak istemiyorsun?
Ay şunu hatırlatıp durma ya. Mesele o değil.
E nedir o zaman mesele?
Biz niye ayrıldık? Bir düşün istersen.
Sana inanmadığım için.
Hayır, o da değil. Kızını mutsuz ettiğimiz için. Benden korktuğu için. Sana o gün ne demiştim? Ben bir daha kızının kabuslarına girmek istemiyorum demiştim. Şimdi kızım benden bu kadar korkarken babasıyla evlenemem.
Hadi başla zafer dansına. İzleyelim performansını da alkışlayıp gideyim.
Anlıyorum. Çok üzgünsün, mutsuzsun, umutsuzsun. Tam şimdi kazandım derken bir anda bir boşluk. Ben de yaşadım bunları, anlıyorum seni, merak etme.
Beni teselli etmek için mi çağırdın buraya?
Yo. Sen benden özür dileyemedin. Gurur yaptın ama ben senden özür dilemek istiyorum. Yaşadığın tüm acılar için üzgünüm.
Sen kiminle dalga geçiyorsun ya? Ha? Çocuk mu var senin karşında? Kimi kandırıyorsun? Zerre kadar üzülmedin. Zevkten ölüyorsun hatta nasıl aldım elinden. Bininci kez nasıl kopardım onu senden diye böbürleniyorsun.
O yüzden mi bunu parmağıma takmadım? O yüzden mi evlenme teklifini kabul etmedim?
Hiç vakit kaybetmedi değil mi? Bir saat bile beklemedi. Soluğu hemen senin yanında aldı. Aceleye gelmiş ama belli ki. Hiç Tamer'in zevki değil. Sekreterini hallettirmiş belli.
Onunla evlenmeyeceğim. Çünkü Damla şu an benden nefret ediyor.
Saçmalama. Bayılıyor sana o, deliriyor hatta.
Onun rızasını almadan evlenmeyeceğim.
O zaman rotayı değiştiriyorsun. Hı? Tamer'den vazgeçiyorsun yani. Çünkü o dediğin asla olmayacak. Damla sana asla onay vermeyecek. O senin nasıl bir insan olduğunu biliyor.
Tamer'le biz hiç ayrılmayacağız. Hep birlikte yaşayacağız. Ama sen eğer birazcık kızını düşünüyorsan bizim ilişkimizi toplamamıza yardım edersin.
Siz davacı Berrin Yılmaz, protokol şartlarını kabul ediyor musunuz?
Evet.
Her iki tarafa da son bir kez sormak istiyorum. Boşanma isteğinizde kararlı mısınız?
Evet. Berrin. Evet.
Siz Tamer Bey, boşanma isteğinizde kararlı mısınız? Evet.
Evet.
Gereği düşünüldü.
Tarafların anlaşma protokolü hükümleri gereğince boşanmalarına, protokolün hükmü esas alınmasına karar verilmiştir.
Çok canım yanıyor benim. Çok canım yanıyor, çok yanıyor abla.
Aslında baba biliyor musun? Ben çok susadım.
Olur, su alayım. Başka bir şey ister misin? Peki.
Hadi yanımıza gel. Emin misin? Bana kızgın değil misin sen? Hayır, hadi gel bekliyoruz. Merhaba Damlacığım. Böyle oturabilir miyim?
Hı hı.
Baban nerede?
Kestane alıyor.
He. Öncelikle benimle görüşmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim sana. Çok mutlu oldum gerçekten. Çok uzun süredir ben bu anı bekliyordum biliyor musun?
Neden?
Çünkü aramız düzelsin istiyorum.
Eğer aramız düzelmezse babamla evlenmeyecek misin?
Hayır.
O zaman daha çok beklersin Peri Hanım. İmdat! Yardım edin, bu kadın beni kaçırmaya çalışıyor.
Ne oluyor? Hayır, öyle bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Babamı çağırın, babam gelsin.
Yapmıyorum öyle bir şey.
Ne oluyor?
Tamam geldim.
Öyle bir şey yapmıyorum.
Sakin ol, tamam. Tamam, sakin ol.
Hanımefendi tanıdınız mı?
Evet, tanıdım hanımefendi. Teşekkür ederim, sorun yok.
Gayet de sorun var. Beni Ölmemeye çalıştı, korkuyorum.
Şş, sakin ol. Peri ne işin var senin burada?
Nasıl ne işin var burada? Mesaj attın gel dedin ya.
Ben sana gel falan demedim.
Nasıl atmadın ya? Mesaj attın gelebilirsin dedin.
Ya çıldırtma beni Peri, atmadım diyorum sana.
Ya sen çıldırtma beni, attın diyorum. Silmişsin. Sen yaptın değil mi bunu?
Ben yapmadım. Bu kadın anneme saldırdı.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Peri görüyorsun halini, lütfen gider misin buradan?
Ya saçmalama Tamer, ne yaptığını görmüyor musun? Tuzak kurmuş bildiğin.
Ben kimseye tuzak kurmadım. Şimdi defol git buradan.
Peri lütfen hadi git buradan.
Ya korktuğu falan yok, numara yapıyor şu an.
Peri git lütfen.
Ne haliniz varsa görün.
Neden onu buraya çağırdın? Bir daha onu görmek istemiyorum baba.
Gel. Selam.
Selam.
Damla sana bir şey söylemek istiyormuş.
Sen git öyle söyleyeceğim baba.
Niye? Ben de duymak istiyorum.
Ya baba kötü bir şey söylemeyeceğim gerçekten. Hadi söz, hadi git sen.
Peki tamam. Buradayım ben.
Ben kötü bir şey yaptım. Seni sinirlendirdim, kızdırdım.
Kızdırmadın. Üzdün sadece.
İşte seni üzdüğüm için özür dilerim.
Baban zorladı diye mi özür diliyorsun?
Sadece doğruyu yapmak için özür diliyorum. Çünkü annem beni böyle yetiştirdi.
Annen seni çok güzel yetiştirmiş biliyor musun? Çok şanslısın.
Evet.
Teşekkür ederim.
Özür dilerim. Bu da içimden geldiği için de. Teşekkürler.
Aa, bana da mı aldın?
Buyurunuz. Evet.
Çok teşekkür ederim. Hem de en sevdiğimden almışsın. Çilekli.
Ama bizim ailecek bir adetimiz var. Babam sana söylemedi mi yoksa?
Bilmem ne adeti, söylemedi bir şey.
Biz dondurmayı ağzımızda değil, tüm yüzümüzle yiyoruz. Mesela böyle.
Aa! Aa! Demek adetiniz var öyle mi? Al o zaman sana. Sen niye gülüyorsun?
Çok mu komik baba?
Hayır, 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 hayır. Çocuklar, hayır, hayır, hayır. Hayır. İnanamıyorum. İnanamıyorum yaptığınıza.
Benim kimseye ihtiyacım yok. Siz bana yetersiniz.
Niye? En mutlu günün bu senin. Kardeşin de yanında olsun istemez miydin?
Kardeşim yok benim. Yok benim kardeşim. Cezasını buldu, geberdi gitti. Senin de ağzından bir daha duymayacağım.
Peri,
Senin ne işin var burada? Defol git.
kiminle konuşuyordun sen?
Gelmesin, kov onu.
Elimden bir kaza çıkmadan defol git.
Kardeşinin geçirdiği türden bir kaza mı? Evleneceğin adam senin ne kadar tehlikeli, ne kadar hasta olduğunu biliyor mu?
Defol dedim, defol!
Peri?